Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Greenville oynayacağız. Yani Greenville. Arkadaşlar, bu oyuna yeni güncellemeler gelmiş. Kar gelmiş işte. Ne olduğunu bilmediğim şeyler de gelmiş. Neyse, buradan araba alıyoruz galiba. Dur, yüklenmedi tam. Kaç lira şunlar? 10.000, 24.000. Yok kardeş, yok. Yok kardeşim, benim yok. Aracım yok benim. Yok, istemiyorum. Yahu bu ne ya? Bu nasıl araç ya? Çıkış var mı? Yok. Heh, exit. Exit'i buldum. Şimdi şuradan arabaya girelim. My Garage. Garaj. Yok. Burada da araç yok. Nasıl bir yerde ya? Ben nasıl araç alacağım yoksa? 3000 liram yok ki benim. Vurdular beni. Şunları tıklayalım. Heh, buldum. Araç mekanında güzel araç varmıştı. Şey, küçük böyle 3000 liralık. Az zor işte bulmak. Heh. 3500'e o var, bu var. Hangisi? Bence bu. Yok, bu. 3500 daha pahalı ya ondan. Beyaz yapalım aracımızı. 3500'e alalım. Oh, param sıfır. Ne güzel. Tamam. Back. Exit. Şimdi galiba aracımızı My Garage'den çıkartacağız. Garajımızı. Hadi garaj. <laughs> Evet, buldum aracı. Binelim. O aracın benzini var. P var. Ha, 100 lira kazandım. Teşekkürler. Ne? Bize neye bastım ki ben? Anlamadım. Sağ sinyali yaktı. Şimdi bu ne ya? Heh. Evde galiba şey, ışık. Işığı yakmam lazım. Çünkü karanlık. Kar yağıyor. Alçaklara kar yağıyor. Üşümedin mi? Sen bu otobüsü buraya çekerek yanlış yapmadın mı?
Şu an bakıyorum da arkadaşlar camdan bayağı burada da kar yağıyor tipi gibi. Hatta bir tane videosunu çeker atarım size. Bayağı tipi gibi yağıyor. Büyük. Neyse. Devam edelim de ben buranın çıkışını bulamadım diyecektim ki buldum. Ya kardeşim çık yeni aracım. Yahu bassana ne duruyorsun ya? Akıllı ya. Dönelim sola. Ya ben ışığımı nereden açıyorum onu bulamadım. Şuradan gidelim. Ah, McDonald's varmış orada ya. Ne güzel yerdik bir şeyler de. Neyse. Otobanda gidelim. Ama gerçekten de kar teması güzel olmuş. Neyse gidelim. Hayda biz gideriz ormana hep ormana. O ne? Amerika'dayız galiba. Amerika bayrağı. Işıklar güzel. Hoş olmuş. Sarı yandı. Kırmızı yanacak ama ben geçtim. Ya U dönüş yapacak yer yok mu ya? Ben McDonald's'a gidecektim oradan ya. İneklere bak. Ne kadar güzel. Dur. Şöyle. Kardeş bir şey olmadan şuradan bir U dönüşü yapmam lazım. Yoksa ben aç kalacağım böyle. Araba kayabilir diyor. Şurada bakın. Şu 75 kilo MPH'nin üstünde. Oy. Oy. Hop. Arkadaşlar bu arada Albay Raf geldi. Haberiniz olsun. Brawl Talk çekemediğim için size nasıl bir şey olduğunu anlatacağım. Bir dahaki videomda. Neyse devam. Buradan sağdı. Sağdaydı. Gördüm ben McDonald's'ı. McDonald's'ı kaçırmam. McDonald's değilmiş ya. Hamburgerci işte. Ama olsun yine de hamburger. Engelli misiniz siz pardon? He yok, benzin alıyorlar. Elektrikli araç onların galiba. Benim benzinim neden gözükmüyor?
Neyse koyalım. Şöyle hop. Şöyle gidelim. Böyle. Tamam. Yap. Heh. Tamam, indim. Gidelim hamburger. Ay hamburger diyorum. Evet, hamburgerci. Yiyelim biraz, atıştıralım bir şey. Selamun aleyküm. İyi uzunmuş. Ucuzmuş ya. Yani Türkiye'ye göre çok ucuz. Kardeş. Ben şöyle patatesimi alayım. 2 hamburger alayım. Var mı daha çalış? Daha var mı? Enter. Enter. Clear yap. Da 11 115 lira isteyen. Kapat şu kapıyı. Tamam, üşümesinler. Neyse ben şurada yiyeyim. Böyle şuraya oturayım. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Ters yere ısırdım galiba ben. Çünkü ısırık yeri şurası. Neyse gidelim. Kaç lira tuttu? Hemen şöyle yazalım. İyi. He, iyi 0 lira tutmuş. Dur bu ne ya? Şuna galiba hava basıyor araca. Gidelim diğer taraflara. Ben de yoluma giderim. Aha radyo varmış. Ama olmaz, telif. ID falan var. Heh. Haydi araç. Yolumuza gitmek zamanı. Gidelim biraz yola. Şurası nereye? Ben şuraya bir bakmadan çıkmam. Aracı mı yıkatıyorlar anlamadım ki. Girdim. Çıktım, bu kadar. 100 lira verdi. Allah Allah. Neyse gidelim. Bu tarafa doğru. Aha alışveriş merkezi. Sola. Sol sol. Zebar. Zebar. Zerab var. İşte tırlar var. Ne ararsan var. Herkes de buraya gelmiş. Ben de buraya gelip bir şeyler yapayım. Kardeş görmemiş say. Girilmez ki içeri. Girilecek yer yok. O zaman ben kaçar. Bunlar da park etmiş buraya. Ne varsa burada.
Devam edelim. Alçaklara kar yağıyor, üşüdüm. Aha. Hop. Yok böyle ya. Ha, şurada. Amerika şeyini bir girelim bakalım neymiş. Open. Ne open? Giriş için mi? Galiba personel 1. Kardeş biletimi ver. Kardeş. Şşt, alo. Hiç kimse bakmıyor mu ya? Ama bakmazsa bakmaz. Ne yapayım? Gel şuraya. Hop. Arabayı kitle in. İçeriye girelim. Oh mis gibi ya. Artık personel benim. Evet, kimi aramıştınız? 2'ye o bakıyor, 3'e o bakıyor, 1'e o bakıyor. Ne değişik. Erko. Aa, 3, 2, 4, 6. Ama neyse. Şifresi. İçeri girelim. İçerisi güzel. İyi bu da. Burası da güzel. Televizyon açıp kapanabiliyor mu? Hayır. Herkes ortak girebiliyormuş. Ne oldu? Alarmlar öttü gibi. Aha. Ben bir yere oturunca alarmlar gibi bir şey ötüyor. Kırmızı yanıp sönüyor bir şey ya. Yok yok. Bura cinlidir falandır. Şimdi gidelim. Şuradan. Ay, pardon, araç şurada. O zaman yavaştan videomuzu sonlandıralım. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde çok kısa zamanda geliyorum. Bay bay.